Buradan bütün Türkiye'ye haykırıyoruz. Sene iki bin on iki. Hemen yanımızda Kuvvet Komutanlığımız var. Yakında Genelkurmay Başkanlığımız var. Genelkurmay Başkanlığı'nın internet sayfasından aynen şu yayın yapılıyor. Biz astsubaylar için maddenin bir tanesi, subaylar için maddenin bir tanesini okuyorum. Görev ve temsil tazminatı teklifi yaptık. Bu yazıyı kim okuyor? Genelkurmay Başkanlığımızın internet sayfasından görevinin başındaki işte o Hakkari'den tutun da sınır ötesinde ve birçok yerde görevinin başındaki astsubay okuyor. Sene iki bin on iki tekliften daha henüz en ufak bir sorun yok. Sonuç alamadık. Bekliyoruz. Demek ki bir alt kademeye karar vericiler ümit veriyorsa bunu en kısa sürede ne yapacak? Verilen sözü yerine getirecek. Ve geçiyoruz bu konuyu. Dönemin başbakanı çıkıyor. Malatya'da, Konya'da elinde mikrofon Türkiye'ye haykırıyor. Diyor ki biz astsubaylara tazminat sorununu çözeceğiz. Astsubaylara tazminat vereceğiz. Doğru mu?
Doğru.
Nerede?
Yok.
O yüzden işte toplanıyoruz. O yüzden buradayız. Bu sorunlarımızı çözmek için. Değerli büyüklerim, değerli meslektaşlarım. Bunun dışında Sayın Cumhurbaşkanımıza tazminatla ilgili birebir yapmış olduğum görüşmelerde beş defa kendisine birinci madde olarak bu konuyu ilettim. Ümit ediyorum ki buradan bu sesimizi duyacaktır ve mutlaka şu önümüzdeki birkaç aylık süreçte bu konuyla ilgili olumlu bir adım atılacaktır. Ve on Ağustos tarihinde Sayın Bakanımızla yapmış olduğumuz görüşmede bir kez daha bu konu masaya yatırıldı. Ne yapıldı? Ek gösterge düzenlemesi kapsamı içerisinde bir düzenleme yaptılar. Ne oldu? Uzman çavuşla astsubayları aynı seviyeye getirdiler. İşte şu an için bu tazminat konusu astsubaylara verilmezse her geçen gün sıkıntı büyür. Ben buradan şunu diyorum ki yaklaşık on on beş yıldır vermiş olduğunuz söz Türkiye'de astsubaylarda kanayan bir yaradır. Bu böyle devam ederse artık milli bir güvenlik sorunu haline gelir.